Hava Atışı N B A'ye hoş geldiniz. Ben Mete Aktaş, Özgür Menemencioğlu ile birlikte bir kez daha karşınızdayız. N B A gündemini konuşmak üzere. Yine bir haftalık süreçte birçok gelişme var. Artık N B A'de de normal sezonun sonuna doğru geliyoruz. Playoff heyecanı yavaş yavaş, playoff ateşinin heyecanı sarmaya başladı ligi. Ee, son olayları ge-, değerlendireceğiz. Ja Morant'in dönüşü var, M V P yarışı var, Oklahoma City Thunder'ın playoff'u zorlaması var. Hepsi konu başlıklarımız içinde yavaş yavaş bütün hepsini sıralayacağız ama önce bir Özgür'e merhaba diyeyim. Özgür, ne haber abi?
Teşekkür ederim Meteciğim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Tatilden geldin.
Gerçekten de hani N B A'de artık dokuz Nisan'da sona erecek normal sezon ve normal sezonun bitimine günler kala heyecan da artmaya başladı. Ee, geçtiğimiz haftaki programlarımızda Ja Morant'ten bahsetmiştik. Biliyorsun e, bir ceza almıştı. sekiz maçlık bir ceza vardı N B A tarafından verilen, işte saha dışında gerçekleşen, işte biraz Morant'in sorumsuzluğu, silahla verdiği görüntüler, Instagram'da, Instagram'daki canlı yayında verdiği görüntü sonrası önce Memphis takımı zaten kulüp olarak ceza verdi. Arkasından da N B A yönetimi bir ceza vermişti ve toplamda dokuz maç kaçırdı Ja Morant ve dün gece Houston'a karşı takımın oynadığı maçta sahalara geri döndü. Bench'ten geldi. on yedi sayı kaydetti yirmi dört dakikada. E tabii Memphis şu anda sezonun son bölümünde, yani Denver'ın da son yedi maçta aldığı beş yenilgi sonrası ikinci sıra için, şu anda zaten ikinci sırada, hani liderlik için şu anda Denver'ı zorluyorlar Sacramento ile birlikte. Yani Ja Morant ile ilgili tabii şunu sormak lazım. Yani sence bu süreçten daha olgunlaşmış bir Ja Morant görecek miyiz? Yani bu bundan sence gerekli dersleri almış mıdır ve e, bundan sonraki süreçte Grizzlies'e sence e, nasıl bir katkı verir Ja Morant?
Yani Meteciğim, e, senle geçen programda da konuşmuştuk. Ya bu çete kültüründen gelen çocuklar bunlar. Yani hani o yüzden hani bunun bunu yapmadan önce de bunun kötü bir şey olduğunun farkında aslına bakarsan. Ne kadar değişeceği konusunda çok ciddi e, soru işaretlerim var. Çünkü canının yandığını düşünmüyorum yani. Ne kendisinin ne kendi kempinin, işte ailesinin, menajerinin, hiç kimse bu konudan etkilenmedi. Takım bile etkilenmedi. dokuz maç kaçırdılar. Hala devam ediyorlar. Ee, yani oradaki soru işaretimiz her zaman şuydu. Ja Morant yerine başka bir oyuncu olsa nasıl bir tepki görürdü? Ee, işte hani bu dokuz maçta kurtulabilir miydi? Çünkü Ja Morant şu anda N B A'in son bundan sonraki on yılının yüzünü, yüzü olmaya aday. Doncic'le falan beraber birkaç oyuncudan bir tanesi yani. Ve gerçekten çok büyük oyuncu yani. Çok çok takdirle takip ettiğimiz bir adam. Fakat yaptığı şey e, yani şeye sığmaz. Akla, mantığa ve business'a sığmaz. Ama işte bir yandan da e, işi yani business'ı korumaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü Ja Morant olmadan business'ın devam etme durumunu çok tartıştılar.
Tabii ki şey böyle hani ortadan güzel güzel konuşuyor. Güzel bir maç sonu ve maç önü açıklaması yaptı. İşte babası Redemption tişörtleriyle geldi. Tamam mı? Hani güzel hani bakıldığı zaman ama yani çok değişir mi? Karakterin değiştiğini düşünmüyorum. Sen bu tür bir şeyden ders alıp normal karakterini başka bir yöne çeviren bir oyuncu hatırlıyor musun? Yani hani yine bir yerde bir pres yaşadığı zaman dönecekti.
Pek hatırlamıyorum.
Yani
Ee, ama hani daha işte biraz pozitif taraftan bakmak istiyorum. Daha çok genç, hani henüz yirmi üç yaşında. Önünde çok uzun bir N B A kariyeri var eğer doğru yola giderse. En azından umutluyum diyebilirim yani. Hani nispeten akıllanacağını düşünüyorum ben. Yani çünkü kaybedecek çok fazla şey var. Ba-, yani birçok oyuncunun geçmişte silahla, uyuşturucuyla başı belaya girdi ama hiçbiri bu kadar, yani çok en-, enderdir bu kadar, e, kariyerini bitirdiğinde N B A'nin en iyi, e, isimlerinden biri olma potansiyeline sahip bir oyuncu daha önce hiç olmamıştı bu kadar, e, hani silahla veya işte dediğim gibi başka sıkıntılarla başı belaya giren. Dolayısıyla hani kaybedecek gerçekten çok fazla şey olduğu için ben biraz daha kendisine artık hakim olmaya çalışacağını, özellikle bu yaz döneminde takımın da ona biraz daha hakim olacağını ve işte biliyorsun Florida'ya gitti, bir ufak bir rehabilitasyon sürecinden geçti. Belki onun devamı gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten kaybedecek çok fazla şey var maddi olarak ve, e, konum olarak.
yani iş, şeyin de N B A'in de kaybedeceği çok şey olur böyle bir durum olursa. E, o yüzden hani e, akıllını başlarına e, devralırlarsa iyi olur. Özellikle kendi ailesinin ve kampının bu konuya dikkat etmesi gerek, menajerinin dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani çocuk el avuca sığmıyor zaten. Yani çok dediğim
Etrafında rol model olarak, yani şimdi ailesinden bahsettin, özellikle babası çok da parlak bir figür değil açıkçası. Hani bugüne kadarki Ja Morant'in N B A oyuncularıyla dahil olan sürtüşmelerini hep ön planda gördük.
maalesef.
E, dolayısıyla hani aile tarafında pek de kendisine hakim olabilecek, kendisini dizginleyebilecek bir figür ben göremiyorum. Burada biraz daha sorumluluk sanki takımına düşüyor gibi geliyor. Onlar da tabii ne kadar, e, hakim olurlar bilemiyorum ama dediğim gibi, e, Ja Morant'in kaybedeceği çok şey var. Eğer doğru yoldan gitmezse kendisine yazık eder, e, diye düşünüyorum. E, bir başka dönen isim Ja Morant haricinde Karl-Anthony Towns. O da, e, Kasım ayından bu yana ilk kez forma giydi ve ilk forma giydiği maçta da Minnesota'nın, e, Atlanta'yı yüz yirmi beş yüz yirmi dört yendiği maçta maçın son saniyelerinde serbest atışları isabet bularak, e, takımını galibiyete taşıdı. yirmi iki sayı kaydetti. Tabii aylardır forma giymediği için biraz paslı bir şekilde izledik onu. E, ama buna rağmen iyi bir başlangıç, güzel bir giriş oldu onun açısından. Minnesota'da şu anda tabii, e, hani playoff'u zorluyor bir taraftan, play-in tablosunda şu anda baktığımız zaman işte yedinci sıradalar, altıncı sırayı zorluyorlar. İlk altı içinde yer almaya çalışıyorlar. Tabii bir, bir taraftan da Anthony Edwards'ın sakatlığı var. Karl-Anthony Towns sence ilk altıyı girmesini sağlar mı e, Minnesota'nın kalan sekiz maçlarında?
Vallahi kral şöyle söyleyeyim, yani Karl-Anthony Towns modern uzun dediğimiz şeyin karşılığı gibi. Yani ben böyle çok ayılıp bayılmasam bile saygı duyduğum bir çocuk. Yani hücumda seni, sana çok büyük şeyler açan, hani yerler açan, pozisyonlar açan bir adam ki takımda Rudy Gobert'in de olduğunu düşünelim. Yani mesela E, iyi bir Karl-Anthony Towns takımın her tarafını etkileyecektir. E, fakat işte tabii e, Karl-Anthony Towns injury prone maalesef. Yani hani evet döndü. İnşallah e, playoff'ta da var olur, devam eder. Eğer devam ederse e, ben bu takımın potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani e, bir süperstarları var. Gerçekten süperstar. Yani lige adımını attığından beri her gün üstüne koyan bir adam. Ondan sonra Esen'in bir tane şey var. Şey, neredeyse savunmacı ödülüne adını verecek bir oyuncum var. Rudy Gobert her sene kazanıyor. En iyi savunmacı ödülü. Ve bir tane de süper yıldızım var işte Karl-Anthony Towns. Onun yokluğunda şey çok ön plana çıktı. Maç tabii her maçta olmasa Naz Reid ona benzer bir oyuncu aslında. Tabii aynı şey değil. Savunmada çok daha kötüdür Naz Reid şeye göre, Karl-Anthony Towns'a göre ama bazı maçlarda toparladı, derledi. Takımı da bir seviyede tuttular. Anthony Edwards'ın sakatlık seviyesini bilmiyorum. Sen daha iyi takip edersin benden ama Anthony Edwards'ın ben playoff'lara döneceğini düşünüyorum. O daha bile öncesinde dönüp form tutacağını düşünüyorum. Yani bu böyle bir tabii böyle bir böyle bir şeyin içerisinde, tablonun içerisinde ben e, şey Minnesota'nın eşleşilmekten çekinilecek bir takım olduğunu düşünüyorum.
Büyük ihtimalle dönecek evet, playoff öncesi.
Hepsinin belli bir form seviyesinde ulaşması, adamın ölüsü bile yirmi iki sayı attı yanlış görmediysem. Yani ölüsü yani. Gördüm o kadar ham ki senin dediğin gibi paslı yani. Ama şunu gördüm, sahaya döndüğü için çok mutluydu yüz ifadesinden. Yani oynadığı için mutlu, bu bir N B A oyuncusu için güzel bir şey görmek. Herkese hayırlı olsun, taraftarlarına da bence güzel. Yani hani Batı için isminin mutlaka altın çizilmesi gereken bir takım. Bence e, herkes sağlıklıyken ilk beş takımından bir tanesi bence şeyin e, Batı'nın. O yüzden hani e, ben iyi olacağını düşünüyorum Minnesota'nın.
Ja Morant ve Karl-Anthony Towns dönerken e, maalesef Paul George sakatlandı. Los Angeles Clippers'ın e, en önemli yıldızlarından biri biliyorsunuz ve kariyeri boyunca da çok sıkıntılı bir oyuncuydu aslında sakatlıklardan dolayı ve bu sezon Clippers'ın başarısında biliyorsunuz Kawhi Leonard ve Paul George'un sağlıklı olması elzem e, olarak değerlendiriliyordu. Şimdi Paul George sakatlandı ve e, normal sezonu kapattı. Thunder'a yüz bir yüz kaybettikleri maçta maalesef e, ciddi bir sakatlık geçirdi sağ dizinden ve Paul George ve sakatlık deyince hemen akla tabii iki bin on dört on beş sezonu kaçırmasına neden olan o Amerikan milli takımı forması giyerken yaşadığı o korkunç sakatlık akıllara geliyor. Daha önce de işte Clippers kariyerinde omuz sakatlıkları vardı. Dolayısıyla hani injury prone dediğimiz tarzda oyunculardan biri ve şimdi de normal sezonu kapattı. Tabii pozitif olarak bakarsak playoff'lara yetişecek. Playoff'larda oynaması bekleniyor ama şu anda Clippers'a da baktığımız zaman yine işte son on maçta beş galibiyet, beş mağlubiyeti var ve gün itibariyle beşinci sıradalar ama hemen arkasındaki Golden State ve Minnesota ve Oklahoma'dan sadece bir buçuk maç öndeler. Dolayısıyla hani sıkıntılı bir süreç bekliyor herhalde Clippers'ı Paul George'un yokluğunda. Sence hangi isim veya isimler e, Paul George'un yokluğunda e, ön plana çıkabilir? Onun açığını sence hangi oyuncular kapatabilir?
Meteciğim genelde şeyi kullandı. Nicolas Batum'u kullandı e, Şeyin e, onun yokluğunda dönem dönem biliyorsun. Zaten injury prone dediğin gibi e, sürekli birisi ya Kawhi Leonard sakattı ya Paul George sakattı sezon içerisinde. Yani bunlar bir arada çok az maç oynadılar. Daha onun istatistiğine bakmadım ama Nicolas Batum'u kullanıyor ağırlıklı onun şeyinde.
Evet.
Nicolas Batum da tecrübeli bir çocuk ama artık hani basketboldan hafif hafif uzaklaşıyor. Yani eski şeyi yok. Keskinliği yok Nicolas Batum'un ama çok tecrübeli bir adam bir kere. Şeyi kullanacaklardır. Yani sağlıklı olduğu sürece bence kullanmaları da lazım Rocco'yu, Covington'ı. Mesela onu çok arkalarda düşünüyorlar. Covington bu kadar kötü bir oyuncu değil bence. Yani hani az süre veriyor.
Genelde Tyronn Lue'nun tercihi e, Nicolas Batum oluyor. Yani Paul George'un olmadığı maçlarda, oynamadığı maçlarda çoğunlukla e, Batum ilk beşte.
Evet.
Ama hani ne kadar verim alınıyor o beşten tartışılır. Ama Covington'da bu sezon çok istikrarsız, onu da söylemek lazım.
Biraz işte bu tür oyuncuları abi atacaksın sana. Onlar ritim oyuncusu. Yani sahada tutacaksın. Bir maç kötü oynasa bile şey yapmayacaksın. Kementlemeyeceksin adamı. Covington öyle bir adam. Şutör çünkü yani. Kendi temposunu bulmak zorunda olan adamlardan bir tanesi. Düşüşte olduğunu kabul ediyorum. Yani kimse iyi oyuncuyu kenarda oturtmaz yani. Ne olursa olsun. Yani Covington en iyi zamanda değil. Philadelphia Covington değil yani. Hani onu da hepimiz biliyoruz, görüyoruz da. İşte abi burada süresi artacak oyunculardan bir tanesi Terance Mann olur. Biliyorsun hani e, Terance Mann'ı sokacaklar. Daha fazla süre verecekler. Zaten e, iyi kötü bir maç az oynuyor, bir maç çok oynuyor ama rotasyon içerisinde Terance Mann. Yani şöyle, Kawhi Leonard var olduğu sürece ve oynadığı sürece ben her zaman çekinirim. Yani ben hani biraz demodeyiz biz bu konuda ama Kawhi Leonard benim için şu anda N B A'nin en iyi belki. Yani benim seçeceğim, etrafına franchise kuracağım oyuncudur. Ama e, işte sakatlık sorunu var arkadaşım. Yani hani e, bu takımın temel problemi bu zaten Mete. Yani şimdi ben benim Batı e, şeyiydi. E, Clippers sezon başında Batı'yı alabilir dediğim bir takımdı Clippers ama abi sürekli sakatlanıyorlar. Yani hani hiçbir arada e, basketbol oynayamadılar ki bununla ilgili bir şey söyleyebilelim. Form tutamadılar. E, playoff'lara doğru herkes
Yani Leonard'la şeyin, e, Paul George'un birlikte oynadığı maç sayısı zaten otuz sekiz.
Evet.
Onlarda da hani yirmi dört galibiyetleri var. Yani böyle çok da efektif bir duo değiller. Yani çok dominant bir e, performansları yoktu birlikte oynadıkları maçlarda.
Evet. Hep onu söylüyoruz. Beraber hangi kimyayı ürettiğin de önemli. Yani hani e, sen tek tek iyi oyuncu olabilirsin ki ben Paul George'un büyük fanı değilimdir. Ama şu var yani beraber ne ürettiğin de hani aynı ilişkilerdeki gibi sen ikiniz de çok iyi çocuklarsınız ama bir araya geldiğinde kötü bir şey üretiyorsun. Ya da yetersiz. Yani bu takım play, playoff'larda Doncic tek başına eledi bu takımı yani. Neredeyse rookie Doncic yani. Yani aşağı yukarı kadronun temeli buydu. O yüzden söylüyorum. Bence şey playoff yapacaklar. Yani şey altıdan falan da olsa girecekler diye düşünüyorum. Ben play-in'e kalacaklarını düşünmüyorum. Play-in'e kalırlarsa da eşleşmek istemeyeceğim takımlardan bir tanesi olur açıkçası.
Evet, yani hem play-in'de eşleşmek istemeyeceğim bir takım olurlar hem de play-in'den çıksalar da, yani çıktıklarında da birinci sıradaki takımın eşleşmek istemeyeceği bir rakip olacakları kesin.
Denver'ı elerler yani. Hani elerlerse şaşırmam mesela yani. İyi bir seride yani onu demek istiyorum.
Peki o zaman bir başka konuya geçelim. Dün akşam çok kritik bir maç vardı, özellikle playoff sıralamasını ilgilendiren Dallas ve Golden State arasında. Golden State nihayet deplasmanda üst üste iki maç kazanarak beş maçlık deplasman turunu kazandı ve tiebreaker'da da Dallas Mavericks'in önüne geçmiş olduğu yüz yirmi yedi yüz yirmi beşlik galibiyette ama e, maç kadar konuşulan şey e, maçın içinde gerçekleşen bir e, hakem hatasıydı. Daha doğrusu hakem hatası iddiası. Çünkü Mark Cuban, Dallas Mavericks'in sahibi, maç sonrasında resmi olarak maç için itirazda bulunduklarını açıkladı, bulunacaklarını açıkladı. Ne oldu derseniz Dallas oyuncular üçüncü çeyreğin bitiminde bir elli dört kala e, hakemin ilk kararıyla topun kendilerinde olduğunu düşündüler. E, karşı sahada bekliyorlardı. Ama e, diğer yarı sahada Golden State oyuncuları topu oyuna soktular ve çok kolay iki sayı elde ettiler. Herkes şaşırdı. Hani e, maçı anlatanlar da şaşırdı. Ne olduğunu kimse anlamadı. E, maç da iki sayıyla bitince Dallas Mavericks buna itiraz etti. Yani bu sezon zaten hakemlerin e, yol açtığı skandallar, tartışmalı kararların haddi hesabı yok. Bu da herhalde en sonuncusu oldu. Son en galizi oldu diyebiliriz herhalde. Yani neler söyleyeceksin? Sen hani biz Avrupa'dan, Türkiye'den çok alışırız tabii hakemleri eleştirmeye. N B A'de bu kadar hakemler çok fazla eleştirilmez ama bu sezon gerçekten e, N B A hakemleri de en az Avrupalı meslektaşları ve Türk meslektaşları kadar sanırım formsuz. Neler söyleyeceksin? Yani inanılmaz bir şey var, eleştiri var son dönemde.
Adam Silver abi V A R kayıtlarını açıklasın diyorum. Bu ne can? Yani hani bu rezillik ya bildiğin.
<laughs>
Yani e,
Dün gece VAR'da kim vardı mesela, ben çok merak ediyorum.
ya N B A e, senelerdir seyrediyoruz seninle. Yani kötü hakemler olmuştur, kötü kararlar da olmuştur ama evet gerçekten bu sezonki kadar fazla e, hakem hatasından, bariz hakem hatası görmedim. Ya şeyle ilgili.
Ya mesela Lakers Celtics maçını da hatırlıyor musun? Yani bir Boston'lı olarak belki şu anda bir e, hafıza kaybı yaşayabilirsin ama Jayson Tatum'un LeBron'a vurduğu darbe, bilmiyorum hatırlıyor musun?
Evet, memnunuz. Onu geç, onu geç.
O, o hani haberler.
Yok, onu geç, ben hatırlamıyorum. Orayı geç. Başka örnekler de var. Oralara gelmeyelim. Boston tarafına. <laughs> Şey, yani çok çok şey var abi bu sene. Bunun gibi senin söylediğin maçta da aynı. Hakem hatası yani. Konuşulacak bir tarafı yok. Bu sene işte ben biraz şeyin şeye bağlıyorum. Yani Adam Silver'ın yönetimiyle de alakalı biraz. Yani hani bu şey zamanındaki gibi, David Stern zamanındaki gibi büyük bir disiplin içerisinde değil. Hoş tabii şey yani hani sign of the times yani, anladın mı? Zamanın ruhu artık, o zaman bambaşka bir N B A vardı. Bu zaman bambaşka bir N B A var. Belki böyle yönetilmesi de gerekiyor. Bilmiyorum ama hani bu gevşeklikten de kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü hakem değerlemeleriyle sonunda ve sezon sonu kontratlarla devam eden bir sistem e, e, şey N B A hakemliği. Bu kadar hatayı mesela dünkü maçtaki hata, yani açık söylemek gerekirse ben seyretmemiştim. Sen bana anlattın yayından önce. Hani bu çok bariz bir hata yani hani bu, bu anlatılır gibi bir şey değil yani.
Hiçbir şey çıkmaz. Onu
Bir akşam öncesinde de bu dün akşamki işte sadece tek değil, yine bahsettik işte Lakers Boston maçında da işte ne bileyim Clippers Thunder maçında mesela böyle yirmi yirmi beş saniye içinde önce Kawhi Leonard'a bir teknik faul çaldı hakem. Arkasından Terance Mann'e iki teknik faul çaldı. Bir anda Terance Mann atıldı. Kawhi Leonard'a teknik faul geldi. Hani daha sonra da şey Kawhi Leonard'dan özür dilemiş hakem. Şey, e, hakem de bu arada enteresan. E, Musa Dager Suriyeli, e, Suriye doğumlu. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, N B A'deki beşinci sezonu, e, Humus doğumlu bir, e, hakem. Daha sonra özür dilemiş, e, Kawhi Leonard'dan. İşte ne bileyim, e, mesela işte şeyden bahsettik. Minnesota'nın Atlanta'yı yendi, işte Karl-Anthony Towns'un attığı serbest atışlarla o maçtan bahsettik. Mesela o maçta da son topta mesela Atlanta'da, e, Sadiq Bey'e ç-, e, verilmesi gereken faulü vermedikleri için yani biraz da Minnesota kazandı. Maçtan sonra Trae Young'ın açıklamaları vardı yani şey hani artık hakemler bu yaptıkları hatalardan dolayı sorumlu tutulmalı diye. Çünkü maçın hakemi daha sonra, e, Sadiq Bey'e çalınmayan faulü itiraf ediyor ama yani bir ehemmiyeti kalmıyor tabii. Yani yapılan hataları daha sonra söylüyorlar. Hani belki Adam Silver dönemindeki en büyük şeylerden biri bu şeffaflık, işte bu son iki dakika raporları vesaire, işte hakemler daha çok, e, röportaj veriyor, işte, e, hatalarını da itiraf ediyorlar çoğu zaman ama yani, e, geçmiş olsun tabii. Yani hata olduktan sonra işte takımın canı yandıktan sonra bir tar-, bir tarafın, e, istediğin kadar sen, e, şey yap, e, özür dile, e, yerine gelmiyor. Trae Young da artık yani hakemlerin biraz daha yaptıkları hatalardan dolayı sorumlu tutulması, suspension belki uzaklaştırma cezası falan verilmesi gerektiğini savunuyor ki ben de aslında katılıyorum. Yani bu kadar, çünkü dediğin gibi her zaman N B A'de tartışmalı hakemler oldu, hakem kararları oldu ama bu sezonki kadar böyle, e, oyuna çok fazla etki eden hakem kararını ben, e, çok yakın geçmişte en azından hatırlamıyorum.
playoff'larda böyle hatalar yapsalar kan püskürür yani, onu söyleyeyim yani. Hani o, o böyle böyle de geçilmez yani playoff'larda düşünsene yani bu kadar sert maçlarda bu tür hatalar yapsan çok fena olur. O yüzden şöyle işte yani değerlendirme sistemi N B A'in çok N B A hakemliğinin çok serttir yani. Kontratı uzatmazlar, seni dışarıya çıkartırlar zaten şeyden. Ama şu da var yani hani sonuçta kaç yıldır yatırım yaptıkları bir hakemi de bir iki tane hatasından dolayı hani belki kısa dönemli suspensionlar olabilir ama silmezler abi. Yani eğer hakem iyi hakemse. E, yani işte playoff'larda göreceğiz aslında işin rengini biraz. Ama şeyi değiştirdi mesela. Gerçekten dünkü maç çok önemliydi senin dediğin gibi. Yani sıralamadaki yeri belirleyen maçta. Özür dileseler ne olur, dilemeseler. Hiçbir şey de çıkmaz. İtiraz etmişler de. Çıkmaz yani. Hani biliyoruz zaten bu şeyi.
Yok yok. Yani Mark Cuban'ın itirazından bir şey ben de çıkacağını sanmıyorum. Zaten en son böyle işte bir resmi protestonun işe yaradığı en son iki bin sekizmiş. iki bin sekizdeki bir itiraza N B A, e, onay vermiş. Yani on beş senede çıkmamış. Buradan da bir şey çıkacağını sanmıyorum ben de. E, geçmiş olsun diyelim Dallas'a.
Evet.
O zaman bir diğer konumuza geçelim. Geçen hafta New York Knicks'i biraz mercek altına almıştık. Bu hafta da biraz batıdan bir takımı mercek altına alalım istedim. Oklahoma City Thunder.
Tabii.
Sezon başında Victor Wembanyama için tanking yapacak takımlardan biri, e, olma olasılığı yüksek olarak değerlendiriliyordu Oklahoma City Thunder'ın.
Aha.
Bütün güç sıralamalarında, e, yirmi altı ile otuz arasında yer alan bir takımdı ama E, işte dokuz Nisan'da sona erecek normal sezon öncesinde şu anda baktığımız zaman tam bir playoff yarışının göbeğinde şu anda. sekizinci sırada Batı Konferansı'nda otuz altı galibiyet, otuz altı mağlubiyetle e, ve son on maçta da sekiz galibiyet elde etti bu takım. Yani bu sezon herhalde Sacramento Kings'le birlikte en büyük sürprizi diyebiliriz Oklahoma City Thunder. Şunu sormak lazım tabii, yani e, Oklahoma City Thunder için sence playoff'a girmek mi daha avantajlı yoksa playoff dışı kalıp, play-in dışı kalıp lotaryada Victor Wembanyama için o draft kurasında avantajlı bir yer, yani gerçi çok avantajlı olmayacak ama en azından lotaryada yer almak için kendilerine bir e, şans tanımalılar mı?
Ben artık playoff görmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sürekli tanking yapan bir takımı e, yani ben çok şey bulmuyorum. Doğrusu sevimli de bulmuyorum. Bir de yani açıkçası zaten şeylerdir, senelerdir tepeden seçiyorlar neredeyse. İlk üçten seçiyorlar ağırlıklı. Yani biraz da başka takımlar seçsin yani. Hani bütün aynı zargana gibi uzun e, topu yere vurabilen çocukların Oklahoma'ya gitmesinden hoşlanmıyorum. <laughs> Yani bakıldığı zaman
Yani daha iki bin yirmi iki draftında Chet Holmgren'i seçtiler. O, yani Zargana deyince herhalde akla gelen ilk isim Chet Holmgren olsa gerek.
seçtiler.
Ya iki on iki falan değil mi? iki on iki mi? iki on dört mü?
E, e, Chet Holmgren, şey, Chet Holmgren var, şey var, Pokusevski var, aynı kaf- kafa yani aynı şey. Yani şu an
Yani böyle işte iki on üstü ve e, anca doksan kilo falan.
o anlamda söylüyorum. E şimdi Oklahoma City'nin başında çok zeki bir G M var. Sam Presti adı. Ben bu herifi çok beğenirim. Zaten severiz. Hani biliyorsun takımı boza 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 şeylerde draft hakları ala ala ala. Acayip bir de elinde adamın asset var aslında bakarsan şu anda kullanabileceği.
Gregg Popovich tedrisatından yetişme çok değerli bir yönetici.
Yani çok değerli bir yönetici ve yani takım kazanmaya başlarsa nereye doğru gidebileceği biraz da böyle bu bizim hep söylediğimiz free agentlar için çekici bir takım olması lazım yani. Bunda kazanarak oluyor aslında bakarsan biraz. Ve elindeki şeylerle, draft haklarıyla çok başka adamlar da getirebilirler. Yani şu anda çünkü draft hakkı çok kıymetli biliyorsun sen. Senin çalışan dişlini veriyorsun draft hakkı birinci tur için yani şu anda. E onun için başındaki adama çok ben güvenirim, severim Sam Presti'yi. E, ve şöyle aslında üzerine yatırım yaptıkları önemli oyuncuları işte bir tanesi Chet Holmgren sakat, e, sezonu kapattı. Zaten en büyük problemin çocuğun draftlarda bizim itiraz ettiğimiz konu o fizikle N B A'de çocuğu kürdan gibi olan çocuğu anahtarlık yapacaklarıydı yani. Ve zaten daha sezon başında aynı şey geldi. O çocuk güçlenmesi lazım. E Pokusevski de zaten bir var bir yok. Uzun süredir de yok. O da sakat. Buna rağmen ellerindeki oyunculardan iyi işler çıkartıyorlar abi. E, ya bir kere adamların Shai Gilgeous-Alexander doğru söyleyeyim gibi bir tane süper yıldızları var. Bence şeyleri falan söylüyoruz ama bu senenin en, şey en çok gelişme kaydeden oyuncu adayı bence başındadır yani. İki oyuncudan bir tanesi zaten. Benim benim çok beğendiğim Josh Giddey guard. Ondan beklentisini e, takım alıyor. Josh Giddey iyi bir saha generali olma yolunda ilerliyor. İşte Jalen Williams iyi oynuyor, şey iyi oynuyor. Zaten çok istikrarlı bir çocuk Luguentz Dort. Takımın kadrosu e, işte Isaiah Joe var. Var yani. Hani böyle dört beş tane daha adam sayarım böyle e, içeriye girip katkı verecek. Kimyası iyi olan bir takım. Bu eksiklerine rağmen de bence derli toplu oynadılar bütün sezon. İyi bir coaching alıyorlar. Ben o şeyi seyrederken zevk alıyorum takımı. İyi bir takım ama şeyi çok takdirle karşılıyorum yani S G A'yı, Gilgeous Alexander'ı. Gerçekten hani süper yıldız olma yolunda ilerliyor.
Yani yıldız statüsünden süper yıldız statüsüne hızla ilerledi bu sezon Shai Gilgeous-Alexander.
Yani kazanırsa şaşırmam. M V P kazanırsa, Most Improved Player kazanırsa şaşırmayacağım bir oyuncu. Bu sene Markkanen ve S G A zaten iki adayımız var bu sene.
Peki o zaman en çok ilerleme kaydeden oyuncu ödülü için adaylarından biri Shai Gilgeous-Alexander. Peki M V P için senin adayın kim? Çünkü son dönemin artık normal sezon sona ererken en e, alevlenen tartışmalarından biri M V P muhabbeti. M V P ödülünü kim alacak? Amerika'da bayağı şu anda e, çok ciddi tartışmalar var. Joel Embiid mi yoksa Nikola Jokic mi kazanacak diye. Yani iş artık böyle şeye kadar vardı biliyorsun. J J Redick'le Kendrick Perkins arasında böyle işte e, olay ırkçılık e, düzeyine vardı işte. Yani Kendrick Perkins biraz işte böyle Nikola Jokic'e son iki sezon M V P ödülü verilerek ve daha önce de geçmiş yıllarda işte Steve Nash'e verilen ödüller, Dirk Nowitzki'ye o arkasından verilen ödül falan gibi böyle işte hepsini üst üste koyup beyazların biraz böyle işte şey kayrıldığına dair e, bu tür oylamalarda bir şeyde bulundu Kendrick Perkins. Tabii J J Redick buna karşı çıktı. Yani bayağı alevli bir tartışma devam ediyor. Şu anda hani tabii Denver'ın biraz son dönemde istim kaybetmesi, Joel Embiid'in de biraz gaza basması Philadelphia ile birlikte sanki Embiid'i bu kez ufak da olsa öne geçirmiş gibi duruyor. En azından e, sosyal medyada e, hani şöyle bir genel nabzı yokladığımızda sanki Embiid bir adım öne çıkmış gibi. Daha tabii çok konuşuruz ama şu kısaca söyleyeyim. Hani sence Jokic mi Embiid mi yoksa üçüncü bir isim mi söylersin M V P için?
Önce şey söyleyeyim, yani Kendrick Perkins'i kim ciddiye alsın ki yani hani bir, bir Boston şeyidir, oyuncusudur da yani hani çok da severiz de yani söylediği şeyin benim gözümde hiçbir anlamı yok. Şimdi şu, şu iki, iki ayrı şeyden bahsediyoruz. Hangisi daha iyi oyuncu veya sen takımını hangisinin etrafına kurarsın başka bir soru. Ben öyle olursa Jokic derim. Tamam ama bu senenin performansından konuşuyorsak pek çok haz etmememe rağmen Embiid bu sene M V P'yi hak etti gibi gözüküyor. Yani adamın daha
Son iki sezonunda runner-up'ı, yani ikinci sırada yer aldı. Onu da hatırlatalım e, M V P oylamasında. Yani e, oy verenlerin yorgunluğu diye bir şey var. Bir nosyon ortaya atıldı böyle. Yani sürekli e, işte Jokic'i birinci sırada seçmek, e, M V P ödülünü vermek son iki sezon biraz böyle oy verenlerde bıkkınlığa yol açmış olabileceğini hak etse bile Embiid'in de son iki sezon runner-up olmasından dolayı artık zamanının geldiğine dair bir şey de var, bir kanı da var. Yani Yani artık sıra sende e, diye düşünülüyor herhalde yani Embiid için. Bu da bir avantaj olabilir herhalde.
Şu, öyle tabii yani ama yani ben o açıdan bakmıyorum olaya. Yani ikisi arasından konuşuyorum. Hani ben sezonu full oynasa, bunlar kadar maç oynasalar Giannis derim gene. Yani hani dönüp benim oyuncum her zaman bunların içerisinde durdurulamaz olan Giannis bana sorarsan. Ama hani onun sakatlığı bilmem nesi oldu. O pek ismi geçmedi bu seviyede. Eğer iki oyuncu arasından karar vereceksem hiç öyle oy verenlerin yorgunluğu falan değil. Üçüncü sene de Jokic derdim ben yani. Hani bana ne, ben şey değilim ki kardeşim, işte iki kişi konuşuyoruz kendi aramızda yani, anladın mı ne demek istediğimi? Jokic ise Jokic ama Embiid bu sene bence Jokic'ten daha dominant oynuyor. Ve şey, normal sezonu bayağı sorumluluk sahibi bir oyuncu gibi oynuyor. Bir kere konuşmuştuk seninle Philadelphia'yı. Yani bayağı bayağı dengeli, korkulacak bir takım haline geldiler. Ne kadarını playoff'a taşıyabilirler? Bir James Harden'ın direksiyonda olduğu bir takım playoff'ta ne yapabilir? Her zaman soru işaretim vardır kenarda. Yani benim M V P adayım kesinlikle Embiid yani. Hani ve bir adım falan değil. Bence iki adım öne geçti.
Şu anda yani özellikle sezonun son bölümünde dediğin gibi bence de bir iki adım öne geçti ve hani takım başarısına da baktığında belki şu anda Denver Batı Konferansı'nda lider ama iki takımın derecesine baktığın zaman şu anda galibiyet yüzdesi olarak Philadelphia Doğu'da üçüncü olmasına rağmen Denver'dan e, yarım adım önde istatistiksel olarak da. Bunu da altını çizelim.
Embiid olur abi.
E, o zaman bu haftalık bu kadar diyelim istersen.
Ee, sadece bir şey ekleyelim. Bir N B A efsanesi Willis Reed'i kaybettik. New York Knicks'in e, efsane oyuncusu. on yıl e, New York'ta oynamış. New York'ta başlamış ve bırakmış. Gerçekten e, geçmişin büyük oyuncularından bir tanesidir. Oyuncunun olmadığı dönemin büyük yıldızlarından biridir. Allah rahmet eylesin kendisine. E, bu Ramazan vesilesiyle ona da rahmet dilemiş olalım. Sevdiğimiz bir insandı.
Doğru. Gerçekten N B A çok sembol isimlerinden birini kaybetti. Dediğin gibi iyi ki hatırlattın. E, Willis Reed seksen yaşında aramızdan ayrıldı. New York Knicks'in iki şampiyonluğuna damgasını vuran o takımın takım kaptanıydı. Sadece saha içindeki oyunuyla değil, on yıllık N B A kariyerinde zaten çok önemli işlere imza attı ama saha dışındaki örnek e, kişiliğiyle de birçok N B A oyuncusuna, birçok e, N B A yıldızına örnek olmuş e, çok önemli bir figürdü. Toprağı bol olsun diyelim. Evet, bizden bu haftalık bu kadar. Hava Atışı N B A'nin sonuna geliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.